Sağ ol, Allah razı olsun. Evet, bildiğiniz gibi daha hep söylediğimiz, daha önceden de söylediğimiz gibi İnegöl'ümüz maşallah bereketli topraklar. seksenin üzerinde üründen, ürün deseninden gelir sağlıyoruz. Bugün de ahududu hasatının devam ettiği Kıran Mahalle, Kıranköy mahallemizdeyiz. Burada yaklaşık dört yüz ton civarında bir ahududu üretimi yapılıyor. yüz elli ton civarında da Eski Bahçekaya ve Yeni Bahçekaya civarında üretiliyor. Toplamda bir altı yüz ton civarında ahududu üretimimiz var. Ahududu bir aralar çiftçilerimize iyi bir kazanç kapısı olmuştu. Sonradan bir e, Bosna'dan falan ahududu geliyordu. Öyle bir durumlar da olmuştu. Fiyatları düşmüştü. Fakat bu yıl özellikle geçen sene on on iki lira arasında değişen ahududu bu sene şu anda işte burada arkadaşlarımız da söyledi, otuz lira bugün ahududu otuz lira gibi bir fiyat yapıyor ve altın çağını yaşıyor. Çiftçilerimize de güzel gelir getiriyor.
Genç Çiftçi Projesi'nden hazırlanmış bir bahçedir. Şu anda üç yaşında bu ahudutları. Verim oldukça yüksek olabilmesi için ahududunda rakım önemli. dokuz yüz ile bin iki yüz rakımlar arasında yüksek kaliteli verim alınıyor. Onun dışında biraz düşük şeylerde daha az verim. Yani tonajları düşüyor. Yükseklerde yine tonajlar düşüyor. Daha çok ahududunun da biraz meyilli yerlerde olması daha iyi. Çünkü düz alanlarda kışın su durduğundan hastalık biraz daha yoğun oluyor. Kök hastalıkları oluşuyor. Ahududu ekecek çiftçilerimizin genelde meyilli toprakları tercih etmesi, biraz da kumsal toprakları tercih etmesi uygundur. Yani bu şekilde daha iyi bir verim elde ederler. Güzel para. Bu sene yirmi altı lirayla başladık. Şu an için otuz lira köyümüzde fiyat. Bugün tarihinde. Çiftçilerimiz kazancı iyi. Yani dönümünden yaklaşık iki ton civarında. Yani bu tabii kalitesi verim bakımına göre de değişiyor. bir buçuk ile iki ton arasında iki ton bir verim alıyor. Yani beş dönüm bir yerden yaklaşık dokuz on ton arasında verim alıyor. otuz liradan iyi paralar kazanılıyor şu anda. Bu yıl için güzel.
Yine yapıyor mu yirmi beş?
Kaç kere o zaman. Fazla da gözükmüyor ama iyi.
Görünen yerler falan.